Ne yapıyoruz bugün? Merhaba demeyi unuttum. Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz acaba bugün biz? Neler yapıyoruz? Oturuyoruz. Böyle oturacağız galiba. Hayır, bugün. Tadam! <laughs> Bir tane. Bugün biz Migros'a gittik. Özkan'a gittik ve bir sürü şey aldık. Kardeşime de bir tane oyuncak aldık. Onu kardeşime beraber açacağım oyuncak. Ve bana kum boya aldık. Kum boyayı çok özlemişim ben. Böyle kum boya aldık bana. Ama sadece Kral Şakir olanı vardı ama ben bunu aldım. Bu benim en sevdiğim. Pembe kıyafetli olunca daha güzel oluyor bu. Çıktı bana. Bunu aldım ben. Bunları kum boyadan yapacağız böyle sıraya. Bunun bir de etiket olanlarını da almıştım. Sürekli düşüyordu etiketler. Böyle daha güzel yüzden. Daha çok seviyorum. Böyle. Burada renkli kum boyaları var. Kum boyalarını. O kapaklar daha çok hoşuma gidiyor ama bunlar da güzel. Böyle döküyorlar. Döküyorsun öyle böyle biliyorsun ve bir resim tablosu gibi bir şey oluşuyor. Bir de yine bunlardan aldık. Eğlenceli çocuklar diye böyle. Böyle. Çok eğlenceli. Ben bunu çok seviyorum. Poşetli böyle. Bir kere daha böyle poşetli bir şey almış. Böyle. Bu da aktivite menüsü. Bunu bir kere annem almıştı ama bugün aldık. Eğlenceli çocuklar diye böyle aktiviteler. Üstünde böyle güzel bir poşet. Ay bakın üstünde de güzel şekiller var. Bakın burada bir güneş var. Burada da bir sayısı var. Şimdi açmaya başlayalım. Heyecanlandık artık yani. Ay, açamıyoruz. Evet. Bunu kardeşime de alacağım bunları. Yok o zaman. Güzel olur. Kesin içinden dergi falan çıktı. Bir tane dergi gibi bir şey çıkmıştı bir kere. Evet, dergiler çıkmış içinden. Ben bu tip dergileri çok severim. Böyle dergiler, aktiviteler çıkıyor içinden. Bunları, bu poşetleri çok seviyorum demiştim ben zaten. Ay, keşke Ay keşke ben bunu atmasaydım. Böyle kutu şeklinde başka kutular da koyardık.
Aa, bakın ne çıktı. Bakın böyle. Bunlardan vardı. Böyle. Şöyle koyuyorsun şunları şöyle bu şekilde falan. Bunlardan var. Bunlar eğlenceli oluyor. Böyle küçük koyuyorsun. Bunlar eğlenceli oynuyor. Oynayacağım sonra bunu. Bu puzzle parçalarını falan çıkartıyorsun. Böyle bir şey çıktı içinden. Şu şekilde. Küçük bir faaliyet gibi bir şey çıktı. Ha, güzelmiş, eğlenceliymiş bayağı. Eğlenceli bir kitapmış. Bir de hayvanlar var işte. Böyle. Burada da sayılarla kaplumbağalar var. Yine böyle bir şey var. Böyle. Böyle kısa bir hikaye var galiba. Burada bay bay. Burada böyle bir şeyler var. Burada da çocukların bisiklete binme şeyleri var. Sayıları var. Burada da böyle bir şey var. Böyle bir dergi var. Böyle bir dergi çıktı. Uzayla ilgili bir dergi bu. Bir şey var. Bu uzayla ilgili bir dergi. Uzaylıyı çok meraklıyımdır uzay. Yaşamdakini. Uzaylılar yaşıyor diyorlar ama aslında yaşamıyor. Böyle. Ama dinozorlar gerçek hayatta yaşıyordur. Yaşıyordur. Eski zamanlarda. Ama böyle bir tip değillerdi. Böyle bir tip. Ama şöyle değil. Bence uzaylı şey. Dıbıdıdısita, dıbıdıdısita. O onun gerçek şarkısı bence. Dıbıdıdısita, dıbıdıdısita. Şaka yapıyorum. Uzaylılar gerçek. Ve sonra burada da neyse ya, neyse ne diyorum ben. Neyse burada bir dinozorlar var böyle. Bir şekilde dinozorlar var. Bu bir oyun mu acaba? Dinozorlar var. Bunun ne olduğunu anlamadım. Galiba kesiyorsun bunları. Anlamadım bunların ne olduğunu. Aa, bakın ne var? Tilki maskesi, altında da etiketler var. Ha, bu bir tane daha var. Baykuş maskesi, altında da etiketler var.
Burada da aa! Aa, bebeklerle ilgili bir şey var. Neyse. Bu ne? Böyle bir şey var. Nickelodeon mu yazıyor burada? Yok, yazmıyormuş. Yıldız Mahallesi'nin renklerine gelmişler. Burada böyle şekil şeyler var. Aa, bebeklerle ilgili bir şey var. Bakın, bebeklerle ilgili. Buna bakmam lazım. Şunu da göstereyim size. Şunu bir göstereyim. Böyle size göstereyim. Aa, bebeklerle ilgili bir şey var. Oo! <laughs> Bu ne ya? Tamam, bunlar çıktı, anladık. İç içe bunu da en sona bırakmam iyi olmuş ha. Hadi açalım. Poşetle hem de poşeti de var. Poşetle kaplamış ve içinden bir sürü şey çıkıyor. Ya bu ne ya? <laughs> En sona bırakman iyi olmuş kız. Bye bye. Daha kahvaltı var. Ha. Tamam, bye bye. Ben kahvaltımı daha yapmadığım için öyle gelmişlerdi bana. Ya ne oluyor ya Allah. Allah, bu dergi tek parça halinde de satılıyordur normal hayatta. Yok, tek parça halinde satılmıyordur ya. Tek parça halinde çıkmadı zaten. Onunla beraber çıktı. Bu bebek şeyini anneye bir gösteririm ama. Bakın arkada neler var. Yemek yapma şeyleri. Kardeşim yarın. Aa ya. Yarın kardeşim. Aa, bugün galiba kardeşim çorba ya da yoğurt yiyecek. Öyle demişti dün anne. Şöyle çevirelim şunu. Evet, çok komik oldu ya. Ne güzel işte. Şöyle bir şey çıktı içinden. Böyle eğlenceli aktiviteler diye kitap çıktı galiba. Bak, eğlenceli aktiviteler bunlardı zaten. İçinden aktiviteler çıkacak. Aa, böyle bir çizgi film var. Evet, biliyorum. Nickelodeon'da yok ama.
Nickelodeon'u çok üzüldüm. Evet. Yok, Nickelodeon'da değil. Nickelodeon Junior izliyorum ben çocuklar için. Nickelodeon değil. Nickelodeon başka. Aa, şu uzay. Ha. Etiketler çıktı küçük. Etiketler çıktı. Yine artık bir şey çıktı böyle. Ben bu küçükleri seviyorum. Kardeşime de göstermesi eğlenceli olur. Şu şekilde. Böyle. İnce ama bunları yırtabilir. O yüzden yırtmadan vermemiz lazım. Bunları böyle şeyleri. Burada da yine üzümleri sayıyorsun. Burada da böyle bir şey var. Deniz kabuklarını sayıyorsun. Böyle bir şey var. Şöyle. Ve arkasına çiçeklerden ve böyle bir şey var. Aa, Sünger Bob kare pantolon. Bu da Baby TV'de var. Sünger Bob Nickelodeon'da var, evet. Doğru bildim bu sefer. Bu Baby TV'de var. Ay, bu arabaları çok sever kardeşim. Bu Nickelodeon'da var, evet. Nickelodeon'da var. Nickelodeon ben izliyorum. Nickelodeon'da var, evet. Sünger Bob Kare Pantolon çizgi filmi. Evet. Bu da Baby TV'de var, evet. Hepsi doğru. Bu da Cartoon Network'ta var. Bu da Disney Junior'da var. Bu da Disney Junior. Yok, bu başka bir Disney Junior. O başka bir Disney Junior. Bu Nickelodeon, evet. Ay, ben bunun dikkatime çekmemiş herhalde. Bir kere almıştık galiba. Dikkatimi çekmemiş. Nickelodeon da var. Evet, Nickelodeon yazıyor. Ha, Nickelodeon Junior yazıyor. Nickelodeon Junior. Nickelodeon başka. O büyükler için. Aa! Sevimli, evet. Sevimli. Bak. Böyle bir çizgi film mi gelecek? Böyle bir çizgi film de gelecek. Böyle bir şey de gelecekmiş ama galiba. Bu ne? Böyle bir şey gelecekmiş. Çok tatlılar. Burada da böyle bulma şeyleri var. Böyle. Güzel böyle. Labirent var. Kocaman labirent. Woo!
Karikatür var. Oo, dünya haritası. Orada renkli şeyler var. Bu ne? Haftaya okullar mı açılacak? Böyle bir şey koymuşlar. Şu bebek şeyini anneye göstermem lazım. Bu da insanların yaptığı resimler. Böyle yaptığı faaliyetler. Böyle. Ve kelebek en sonunda kelebek var. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan artık bütün her şey çıktı. Bu pardon ya, bu kum boya başka. Bu kadar çıktı buradan. Artık bay bay diyebiliriz. Bay bay.